Herkese selamlar dostlarım, herkese merhabalar, herkese iyi pazarlar. Umarım iyisinizdir sevdiklerinizle, ailenizle. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bu hafta konuya başlamadan önce size bahsetmek istediğim eski Türk kültürü olan Hazreti Fatma'nın eli ya da yaygın adıyla Hamsa. İslam kültüründe Hazreti Muhammed'in kızı Hazreti Fatma'ya atfedilen bir koruyucu sembol olarak bilinir. Beş parmaklı bu el figürü özellikle nazardan korunmak ve bereketi arttırmak için kullanılmıştır. Mutlaka her yerde görüyorsunuzdur. Ancak sembolün kökeni yalnızca İslamiyet'e özgü değildir. Çok daha eskiye, Orta Doğu ve Orta Asya'daki inanç sistemlerine kadar uzanır. Eski Türk kültüründe el işareti koruyucu bir tılsım niteliği taşımıştır. Umayana, Türk mitolojisinde doğurganlık, bereket ve koruyuculuk özellikleriyle tanınan kutsal bir varlıktır. Umayana'nın özellikle çocukları koruduğuna inanılır. Bu nedenle el motifi koruma ve şifa sembolü olarak kullanılmıştır. Arkeolojik buluntularda ve eski Türk damgalarında parmaklı el işaretlerine rastlanmıştır. Bu geleneğin İslamiyet öncesine dayandığını göstermektedir. Dolayısıyla Fatma'nın eli olarak bilinen sembolün İslam dünyasındaki kullanımı eski Türklerin Umay kültü ve diğer Orta Asya inançlarındaki el motifiyle benzerlik göstermektedir. Bu kültürlerin birbirlerine eklemlenerek devam eden sembolik mirasın güzel bir örneğidir. Şu an kültürümüzde bulunan bazı şeyler gerçekten bize Orta Asya'dan miras kalmıştır. Şimdi yavaş yavaş konumuza girecek olursak eğer, tarih çoğu zaman uzak coğrafyaların ve farklı halkların hiç ilgisi yokmuş gibi görünüyor olsa da ancak derinlere indikçe kimi zaman birbirine hiç benzemeyen toplumların ortak noktaları çıkıverir. İşte Kızılderililer ve Türkler arasındaki benzerlikler de bu türden şaşırtıcı bir keşiftir. Hem göç yolları, hem semboller, hem inanç sistemleri iki halk arasında gizemli bağlar olabileceğini düşündürüyor. Bugün Kızılderililer ve Türkler arasında tarihsel ve kültürel izleri birlikte inceleyeceğiz. Bugünkü konumuz Kızılderililer ve Türkler. Hepiniz hoş geldiniz. Kızılderililer kimdir? Kızılderililer Amerika kıtasının yerli halkıdır. Arkeolojik bulgulara göre ataları en az on beş bin yıl önce, hatta bazı araştırmalara göre yirmi yirmi beş bin yıl önce Sibirya'dan Bering Boğazı üzerinden Amerika'ya göç etmiştir. Bu göç sırasında buzulların kara köprüsü oluşturduğu düşünülüyor. Bugün Kuzey ve Güney Amerika'da milyonlarca Kızılderili yaşamaktadır. Sadece Amerika'da yaklaşık beş ve altı milyon kişi, Kanada'da ise bir buçuk milyona yakın yerli halk vardır. Latin Amerika'yı da kattığımızda bu sayı kırk milyona ulaşır.
Indigenous Peoples olarak bilinirler. Asya'dan göç ederek binlerce yıl önce Amerika kıtasına yerleşmişlerdir. Bugün Kuzey ve Güney Amerika'da onlarca farklı dil, kültürle varlıklarını sürdürürler. Amerika'nın keşfi. Avrupalılar için Amerika'nın keşfi bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'un yolculuğu ile başladı. Ancak kıtada Kolomb'dan önce Kızılderililer yaşıyordu. Ancak İskandinavlar, Vikingler yaklaşık bin yılında Newfoundland, Kanada'ya ulaşmışlardı. Osmanlı'ya gelince Piri Reis'in ünlü haritası bin beş yüz on üçte Amerika kıyılarını gösterir. Bu Osmanlıların Amerika'dan haberdar olduklarını kanıtlar. Fakat Osmanlı Amerika'ya resmi bir keşif ya da fetih seferi düzenlemedi. Çünkü o dönemde Osmanlı'nın ilgisi Akdeniz, Orta Doğu ve Avrupa düzeyindeydi. Yani Amerika'yı keşfetmeyi reddetmediler. Sadece siyasi öncelikleri farklıydı. Burada konuyu açacaksak eğer, bazıları bu haritadaki yerlerin Amerika kıtaları olduğunu, Amerika kıtasına ait olduğunu reddediyor. Ama bazıları ise Piri Reis'in bin beş yüz on üç tarihinde haritası Amerika kıyılarını gösterdiğini iddia ediyor. Bu Osmanlıların Amerika'dan haberdar olduğunu kanıtlamış oluyor. Ancak Osmanlı Amerika'ya resmi bir sefer hiçbir zaman için düzenlemedi. Bunun nedeninden bahsetmiştim sizlere. Osmanlı'nın ilgisi Akdeniz, Orta Doğu ve Avrupa'ya yoğunlaşmıştı. Amerika'ya gitmemeleri keşif reddettikleri anlamına tabii ki de gelmiyordu. Sadece siyasi ve stratejik olarak öncelikleri çok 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 farklıydı. Türk D N A'sı ile Kızılderili D N A'sı arasında bağ var mı? Bu soruya şöyle cevap verebilirim. Evet, modern genetik araştırmalar bazı bağlar gösteriyor. Çünkü Kızılderililerin ataları Asya'dan göç etmişti. Dolayısıyla genetik olarak Orta Asya halklarıyla benzerlikler taşıyorlar. Modern genetik testler Asya'dan Amerika'ya göç eden ilk insanların izlerini ortaya koyuyor. Aslında birçok Kızılderili'nin genetik kökeni Sibirya ve Orta Asya'ya dayanıyor. Benim de yapmış olduğum D N A test analizimde yüzde bir nokta yedi Amerikan yerlisi sonucu çıkmıştı. Bu eski göçlerin D N A'mda bıraktığı küçük izlerden kaynaklanıyor olabilir. Bu da şunu gösteriyor. Binlerce yıl önce yaşamış göçmen atalarım hem Asya'dan hem Amerika'dan iz bırakmış olmasından kaynaklanıyor. Yani Türkler ile Kızılderililerin ataları çok uzak bir noktada kesişmiş olabilir. Sol taraftaki görmüş olduğunuz davul Türk kaman davulu. Sağ taraftaki ise Kızılderili şaman davulu. Ne kadar çok benziyor değil mi?
Bu konuyu biraz daha açacak olursak eğer, Rusya ile Alaska arasında Bering Boğazı buz çağı dönemlerinde kara köprüsü haline geldi. Bu sayede avcı toplayıcı topluluklar Asya'dan Amerika'ya geçti. İşte bu göçmenler arasında Orta Asya'dan gelen Proto-Türk topluluklarının da bulunmuş olabileceği öne sürülüyor. Türklerin at üstünde binlerce kilometre yol alabilme yeteneği onların göç yollarını genişletmelerini kolaylaştırıyordu. Bu yüzden bazı Türk atalarının Amerika'ya kadar ulaşmış olması mümkün mü? Sorusu hala tartışmalı ama merak uyandırıcıdır ve bu ihtimal her zaman bulunmaktadır. Buzul çağında Bering Kara Köprüsü vardı ve birçok Asya topluluğu buradan Amerika'ya geçti. Proto-Türk topluluklarının da bir kısmının bu göç dalgasına katılmış olabileceği sizce de mümkün değil mi? Türklerin göçebe yaşamı ve at kültürü onları çok hareketli hale getirmişti. Binlerce yıl boyunca sadece Asya'da kalmaları mantıklı değildir. Bazı grupların çok uzaklara gitmiş olabileceği ise bana daha mantıklı geliyor. Eğer ki dostlarım takip ediyorsanız gönderiler kısmını YouTube'da beş gün önce şunu paylaşmıştım. seksen dört kişi oy kullanmış, yüzde seksen altısı katılıyorum demiş. Benim kanaatime göre bin yetmiş bir tarihi Türklerin Anadolu'ya gelişini simgeleyen bir dönüm noktasıdır. Fakat meseleyi yalnızca bu tarihle sınırlamak eksik olur. Türkler atı bir ulaşım aracı olarak ve yaşam aracı olarak kullandıkları için Asya'nın dört bir yanında dolaşmış, farklı coğrafyalara ulaşmışlardır. Bu bağlamda bin yetmiş birden çok daha önce küçük Türk gruplarının merak ve keşif duygusuyla Anadolu'ya doğru ilerleyip buralarda yerleşmiş ya da yerli halklarla temas kurmuş olmaları bana oldukça muhtemel geliyor. Zamanla bu gruplar asimile olmuş, kültürel izleri de yerli unsurların içinde erimiş olabilir. Belki de bugün Anadolu'da Türk varlığının çok daha eskiye gitmesine rağmen somut arkeolojik izlere kolayca rastlayamamışımızın nedeni budur. Bu yüzden ben Türklerin Anadolu'daki varlığını yalnızca bin yetmiş bir ile başlatmıyor, binlerce yıl öncesine dayanan bir süreç olarak değerlendiriyorum. Tarih bizi şaşırtmıyor. Göbekli Tepe'den haberimiz yoktu. Ama şimdi on iki bin yıl önce Anadolu'da bir medeniyetin yaşadığını biliyoruz. Yarın bir gün belki de Türklerin de binlerce yıl önce oraya yerleştiğini bir kazı çalışmasında öğrenebiliriz. Türkler ve Kızılderililerin sembolik ve inanç benzerlikleri.
Kızılderililer ile eski Türkler arasında bazı sembolik ve inanç benzerlikleri göze çarpar. Bunlar şunlardır. Güneş ve ay sembolleri her iki kültürde de kutsaldır. Şamanizm hem Orta Asya Türklerinde hem de Kızılderililerde şaman figürü ruhlarla iletişim kuran kişi olarak vardır. Hayvan sembolleri, kartal, kurt, ayı gibi hayvanlar her iki toplumda da kutsal kabul edilmiştir. Tören ateşi, hem Türkler hem de Kızılderililer ateşi arınma ve dua sembolü olarak kullanmıştır. Bu benzerlikler doğayla iç içe yaşayan toplumların ruhsal dünyalarının birbirine ne kadar yakın olabileceğini gösterir. Ortak inanç benzerliğine bakacak olursak, evet, Türklerin eski inancı olan Tengricilik, gökyüzü tanrısı Tengri tapınmayı esas alıyordu. Kızılderililer de büyük ruh inancına sahipti. Her ikisi de gökyüzünü kutsar, kutsal sayar, ruhlarla iletişim için şamanlara başvurur, Türkler de bu kamandır. Doğayı ve canlı ve kutsal olarak görür. Yani doğayı canlı olarak görür ve kutsal görür. Atatürk ve Kızılderililer Araştırması. Mustafa Kemal Atatürk, Türklerin kökenleri üzerine araştırmalara büyük önem veriyordu. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda Türk tarih tezi ve dünya uygarlıklarıyla bağlantıları üzerine yoğun çalışırken Kızılderililer ile Türkler arasında olası tarihsel bağlar da gündeme geldi. Bu kapsamda Atatürk'ün isteğiyle bir araştırma heyeti Amerika'ya gönderildi. Amaç, Amerika yerlilerinin dilleri, gelenekleri ve fiziksel özellikleri ile Orta Asya Türk topluluklarının arasındaki benzerlikleri incelemekti. Bu girişim, dönemin koşulları, maddi imkansızlıklar ve bilimsel zorluklar nedeniyle tam anlamıyla sonuçlanmadı. Yine de yapılan incelemelerde bazı kültürel ve dilsel benzerliklere dikkat çekildi. Araştırma resmi bir son raporla kapanmasa da Atatürk'ün vizyonunun ne kadar geniş olduğunu, Türklerin sadece Anadolu'da değil, dünyanın farklı bölgelerinde de iz bırakmış olabileceğine fikrine açık olduğunu göstermekteydi. Kendisini, silah arkadaşlarını ve tüm şehitleri hazır yeri gelmişken rahmetle yad edelim ve analım. Bu arada Ayasofya Camii içerisinde bulunan bu melek figürünü de birçok insan Umay Ana'yla eşleştirmiştir.
Yavaş yavaş konuyu toparlayacaksak eğer, Kızılderililer ve Türkler arasındaki bağ sadece tarihsel bir merak konusu değil, aynı zamanda insanlığın ortak geçmişine açılan bir penceredir. Binlerce yıl önceki göçler bugün hala D N A'mızda ve kültürümüzde izler bırakıyor. Belki de bu yüzden Kızılderili bir bavulun sesiyle Orta Asya bozkırlarında yankılanan bir kopuzun tınısı bize aynı duyguyu hatırlatıyor. İnsanın evrensel hikayesini. Hazreti Mevlana'nın da söylemiş olduğu gibi, nerede akarsu olursa orada yeşillik, nerede kardeşlik olursa orada merhamet olur. Videomun sonuna geldiniz. Eğer ki bir hata işlediysem, bir hatam olduysa affola. Her videomun sonunda söylemiş olduğum gibi daha güzel bir dünyada, daha sevgi dolu bir dünyada, merhametin ve kardeşliğin olduğu bir dünyada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.